Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, dün video çekemedim. E, bugün arkadaşlar yine o seriye devam ediyoruz. E, hani bu e, A, işte A'dan Z'ye doğru Brawl Stars'lar var ya. Yani Brawl Stars savaşları tanıtıyorum. İşte yeni başlayanlar özel. Ve arkadaşlar bu arada e, çok önemli duyurum var. E, mega kutular geliyor. Allah'a şükür. Mega kutular geliyor artık. E, bak zaten Riyan da var. E, pa, ben arkadaşlar yani mega kutudan gelmesi iyi bir şey. Hatta bakın bizim kulüpten de şimdi göstereyim. Bak yani bak. Şuradan daha fazla mesaj var yani. En az doksan tane mesaj var. Vallahi bak. En az doksan tane böyle mesaj var bak. Bak mesela işte kupa, pardon bunlar değil. Bunlar da değil. Bak. Bak mesela işte yes be ne bileyim işte evet. İşte e, kutular geri dönüyor falan. Ve arkadaşlar burada bana beş tane ve bu arada arkadaşlar diyemedim. Ve bu arada arkadaşlar beş tane e, efsane serisi geldi. E, oradan da size neler çıktığını göstereyim diyeceğim de e, bir tanesi ne hatırlıyorum, diğerini hatırlamıyorum. Bir tanesi El Primo, El Mayordomo çıktı. O zaten e, süper e, işte süper ender kostüm. Bir de Brock mu çıktı ya? Bir dakika dur. Ha tamam tamam tamam. Bir dakika e, e, bir dakika. Neydi o? Nerede o? Nerede? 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 Bir dakika, savaşçıyı bulsam göstereceğim. Savaşçıyı bulmam lazım. Heh, buldum. Sukiki'nin de işte arkadaşlar yani yapışkan not Sukiki çıkmış. Ben buna Memus Sukiki diyorum. Memus. Memus var ya. Oradan e, neyse o zaman bizim bugünkü videomuzun konusuna geçelim. E, A'dan Z'ye e, doğru arkadaşlar e, karakterleri tanıtıyorum. Ve e, arkadaşlar bu arada B S oynamıyorsunuz. E, B S girin ve bu videoyu e, lütfen paylaşın. Ve bu arada arkadaşlar e, e, şey e, böyle böyle videoların daha fazla olmasını istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. E, bu arada İzmir'e gittim demiştim ya, orada İzmir'e gitmemişiz. E, Aydın'a gitmişiz. Devam. Evet, şimdi A ve B'yi tanıtmıştık. Ve evet, şimdi bakalım. Ve sıradaki karakter Carl. O zaman hemen çıktı. Ve evet. Videomuz zaten iki dakikası böyle geçmiş bu konuşmayla. Bugün bugün C, D, E ve F karakterlerini yapmak istiyorum genelde. Yani çok az varsa. Ee, evet arkadaşlar, e, bu Carl karakteri. Carl normal bir kazma atar. Ve ultisiyle de döner. Yani başka zaten Brawl Stars oynayanların zaten ben Brawl Stars'ı altı yıldır oynuyor, oynayan bir oyuncu olduğum için biliyorum yani bunlara. Yani harbi burada altı yıl oynuyorum. Yani Carl sadece dönüyor ve e, şey atıyor. Kazma atıyor. Yani oyuna yeni başlarsınız. Ve e, ve aksesuarıyla ve bir tane aksesuar sayesıyla böyle e, şeye gidebiliyor. Yani kazmasıyla nereye atarsınız oraya gider.
Ee, neredeyiz? Heh. Kardan sonra Charlie. Arkadaşlar bu arada şu çok güzel kostüm değil mi ya? Abi bu inanılmaz kostüm. Hadi biz normal Charlie'de deneyelim. Şimdi onu kullanmayayım. Ne olur ne olmaz şimdi. Diğerlerini kullandık da. Yani ilk ne varsa onu kullanacağım hemen. Ee, Charlie arkadaşlar e, yuvarlak bir top gibi bir şey atar. Yani siz bunu yuvarlak top gibi atıyorsunuz siz ama aslında bakın şuradan saçı saçını atıyor aslında. Yani e, olayı buysa bir de e, aksesuar da böyle kozayı alıyor kendisine. Kendisini alabiliyor. Onu da e, bir dakika onu, onu onu aksesuar da yapabiliyor. Aksesuar diye bir şey var. Zaten diğer e, YouTuber'lardan da görebilirsiniz ve hiper şarjıyla da e, bir kişi şey yaptığında e, kozayı aldığında üç tane e, şeyinden çıkıyor, ultisinden çıkıyor. Yani ultisi de zaten gördünüz. Ya, e, yani ama, ama normal ulti de değil. Yani onu onu da aksesuarına aynı çıkıyor. Aynı yani o şekilde çıkar. Yani size nasıl anlatayım? İşte o şekilde çıkıyor yani sadece e, o çıkardıkları. Evet, e, şimdi geldik Chuck'a. Chuck e, şimdi bir de ben altlarda bir de birkaç tane karakter var, onları da göstereceğim. Chuck arkadaşlar e, hemencik şimdi şöyle birazcık uyku doldurmam lazım. Çok acilen. Tamam. Bir de bugün e, şey ya, kuzenlerimiz var. E, onun doğum günü gideceğiz. O yüzden videoyu bugün normalde erken çekiyorum. Eroni ya. <laughs> Eroni. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, böyle arkadaşlar üç tane şey atabiliyorsunuz en fazla, tamam mı? Ve ondan sonra arkadaşlar bakın şu değil. Bakın bak e, U S'yi görüyorsunuz bakın. Burada bir e, kanca gibi bir işaret var. Yani böyle bir hani böyle e, sokakları görürsünüz yani böyle itfaiye e, ne diyor ona, sular işte böyle hani küçük kırmızı şey. Heh, işte ona o değil bak. Kalkan işareti olacak. Bunu basınca üç tane istediğiniz yere atabiliyorsun. Yani istediğiniz her yere gidebilirsiniz bununla. Tabi bir tanesini farklı yere atınca birincisi kırılır. En fazla üç tane atabiliyorsunuz. Diğer savaşa geçelim. Bir dakika ben şu atlarda var mı bakayım. Chester varmış, tamam. Onu da en son gösteririz. En son dedim yani şu C'lerin sonucunda. Chuck. Oo, oo C bayağı varmış. O zaman e, C bir dakika Colette değil mi? Chuck aynen Colette. Colette'in kostümü var mı dedim de yokmuş. Abi üçüncü sezondan beri bir tane kostüm bile olmaz mı ya? Ee, arkadaşlar e, Colette üçüncü sezonda geldi ve bu arada bunların da size bilgisini vereyim. Yani şimdi e, ben Brawl Stars'ın en korkutucu e, şeylerden birisiydi bu.
E, Brawl Stars en korkutucu ne denir ona Se- sezonlarından birisiydi. Ve e, şimdi size e, atışını göstereyim. Zaten gördünüz de yine göstereyim. Atışı böyle kalp atıyor. Ve hiper şarjı da bir tane arkasından bir e, hayalet gibi bir şey çıkıyor. Ve en fazla ben kaç atabilirim? üç tane atabilirim mesela. Ve bakın. Bayağı bir hasar vuruyor bir de. Yani bakın boss'u normalde böyle yani şöyle yok etseniz iki üç dakikayı bulur. Ama e, ama işte e, hiper şarjla yok ederseniz daha iyi oluyor. Yani hemen yok edebiliyorsunuz ve aksesuarla birlikte şuradan can yememiz lazım. Hatta koşalım. Abi ben bu kadar fazla olacağımı bilmiyordum. Oo, çok fazla vuruyor. Çok fazla vuruyor. Heh. Sen biraz vur bakayım bana. Tamam. Mesela arkadaşlar mesela böyle canınız azaldı. Tamam. Gidiyorsunuz buraya. Buna vurunca sekiz yüz sekiz yüz canınız artıyor. Ve diğer savaşçımız. Ee, ben en iyisi burada Charlie Chuck'ı seçeyim de. Şimdi ne olur ne olmaz. Heh, bak daha kolay. Colt. Burada bu arada ben bunu yokmuş bu bende. Biliyor musunuz? Bana bu e, nereden çıktı? Destans'tan mı? Efsane evden mi çıktı? Öyle bir yerden çıktı işte. Neyse devam edelim. Colt arkadaşlar e, da hmm, anladınız. Böyle e, silah gibi atış eder ama yani bir dakika. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane mermi atar. Ultisi. Ultisi de bunun daha fazla vuruyor. Bir dakika, ultisi mi daha? Ultisi daha az vuruyormuş. Ben de daha yeni öğrendim ne alakaysa. Hiper şarj da böyle basınca maşallah yani. Tabii şey normal atıştan daha fazla vuruyor. Ve aksesuarıyla şöyle bir tane aksesuarıyla duvarları kırabiliyoruz. Burada bir tane aksesuar dediğim yani normalde iki tane aksesuarlar var zaten. Şurada ikide iki, ikide bir görebiliyorsunuz. Ve şuradaki sıradaki savaşçımız Cordelius. Hemen bir dakika. Allah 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 bir dakika. Tamam. Bu arada arkadaşlar benim sesim size böyle on sekiz yaş gibi gelebiliyor olabilir ama ben normalde e, on üç yaşındayım. Bu, bu yıl iki ay sonra, tam iki ay da değil. E, bir dakika. elli sekiz gün sonra şeye gireceğim. E, on dört yaşıma gireceğim. Neyse devam edelim. Cordelius arkadaşlar böyle küçük küçük atış, atışlar atar. Ve Cordelius'un e, ne dedim lan? E, ultisi atamadık. Alamıyor muyuz bunları? Heh. Böyle arkadaşlar biz size bir evreye sokuyor. Böyle bir başka bir şeye sokuyor. O anlamda değil yani. Başka bir boyuta giriyorsunuz. Orada bir dakika kaç saniyede onu göremedim. Onu da hemen görelim. O sırada hemen şey deneyelim derken yedi saniyede e, tabi bu e, işte canını atlatırsanız falan uzayabiliyor.
Ee, yani işte seviyesi arttırırsanız falan uzayabiliyor bu süre. Ve e, hiper şarjla da beraber bir dakika. E, tabii şu an gösteremiyorum. E, çünkü normalde rakip burada yavaşlıyor. Ve evet. Abi kutuların dönmesi çok güzel bir şey oldu ya. Neyse. Ve evet, e, sıradaki savaşçımız Crow. Yani Crow. En sevdiğim savaşçılardan biridir. Zaten e, bugün büyük ihtimalle C D E F gösteremem de C D E yüzde yüz gösteririm. E tamam, ben ulti dolduruyorum ya. Neyse. E şimdi arkadaşlar e, Crow böyle zehirli üç tane pançer yiyorlar. Pançer deniyor herhalde. Ultisi böyle karga gibi zıplayıp e, sonra mesela bakın şimdi. Burada çıktı. Yani burada on, biz on beş diyelim, on beşten çıktı. Sonra bir de diğer atışında on beşten çıktı. Şimdi bir dakika, ben şuradan bir ultiyi kasayım. Şu ultiyi kasalım hemen. Heh. Tamam, çok güzel. Bir dakika, seni de bir yok edelim. Tamam. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada hiper şarj ile bakın şimdi. Bunu tek bile atabiliriz. Yani kasayı tek bile vurabiliyorsunuz. Yani ama çok güçlü olmanız lazım. Şimdi ultiye basıp, pardon, ee, hiper şarja basıp ondan sonra ultiye basarsanız full, bakın yani iki saniyede canı bit şeyi bitirebiliyorsunuz. Her şey yani her şeyi, her karakteri, e, soygundaki mücadeleyi, her şeyi bitirebiliyorsunuz. Ve evet sıradaki, e, ondan önce tabii ki de Chester'ı göstereceğim size. Ben şu an direkt açıyorum. E, bu arada arkadaşlar e, size iki tane şey de geldi dedim ya, e, kostüm. Diğerlerinden de güç puanı geldi. bin, bin geldi, beş yüz geldi. E, bugün de bingo varmış. Arkadaşlar e, Chester'ın bayağı bir ultisi var. Ve e, gidince bu mesela bakın şimdi bir atıyor ya. Ondan sonra iki atıyor. Ondan sonra üç atıyor. Şimdi bu, bu bakın arkadaşlar, bu can veren ultisi, tamam mı? Hemencik bunları göstereyim. Bu birazcık uzun sürecek. Bu patlatıyor. Bakayım bu ne? Bunu unuttum. Bu neymiş? Ha, bu da donduruyor rakibini. Evet, rakibini. Hemencik buraya vuralım. Bu can basıyor. Şimdi mesela şurada göstereyim. Boss'cum, bana biraz vurur musun? Tamam. Bu da mesela aynısı. Bu da can veriyor. Başka bir tane kaldı mı? dört oldu. Herhalde bir tane daha var. Olması lazım diye biliyorum. Hatırlıyorum aynen. Bir de bu da böyle bir zehirli gaz saçıyor. Zaten ondan sonra aynı şeyle veriyor. Ve evet, yani ultisini gördünüz, her şeyi gördünüz öyle diye sanıyorum. Ve D ile başta sadece üç tane karakterimiz varmış.
Ve sıradaki karakterimizle o zaman Daryl'la bak devam ediyoruz. Tamam. Videoyu bari D ile yapayım, bitireyim. Çünkü e, kuzenlerimle şeye gideceğiz. İşte doğum günü dedim ya. E, oraya gideceğiz. Ben hala ulti dolduruyorum ya. Neyse yani o sıkıntı değil de. Kuzenlerim yok da evde tekim de. Şimdi hemen arayabilir annem falan aman. Şimdi arkadaşlar e, Daryl e, yakın e, yani arkadaşlar üç tane böyle bunun gibi bir silah, iki tane e, silah atar. Yani mesela şöyle. Bakın yani bu yakına göre uzağa göre değişir. Mesela aynı e, şeydeki gibi Piper, şimdi bilmeyenleriniz olabilir. Piper Laz, e, abi e, la, e, Ali abi. Ali abi kızma abi. <laughs> Neyse tamam. E, şimdi arkadaşlar aynı bunun gibi birçok mermi atar ama bu tabi e, yani anlattığım gibi yakın uzağa göre değişir. Mesela dokuz yüz altmış vuruyor bunda. Burada. Mesela buraya geldiğinde geldiğinde iki bin dört yüz iki bin dört yüz vuruyor. Ultisi de buradan yani şuradan bak şu attığım yerden şuraya kadar gelebiliyorsunuz. Yani böyle bir özelliği var. Bir de aksesuarı ise e, rakibinize bir tane aksesuarıyla yavaşlatabiliyorsunuz. Hemencik o zaman diğer savaşçı. Yar. Evet. Ya o anlamda değil yani. Orada yar diyordu. Ben de yar de demek istedim de. Ve bu arada arkadaşlar e, Dog e, en kısa yazılış yok. Ben sonra nasıl anlatayım? Boş ver. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, Dog karakterimize geldik. Dog arkadaşlar e, böyle bir havuz havuz gibi bir şey, yani deniz gibi yuvarlak e, bir şey fırlatır. Ve arkadaşlar mesela şimdi bu bizi birazcık bitirsin. Şimdi bu bizi bitirirken siz de o sıra like atın. Bu bize vuruyor mu? Vuruyormuş. Bir dakika. E, tamam hiçbir şey değiştirmeyin. Bakayım ne olur ne olmaz. Tamam. Bunun aa. Allah arkadaşlar. Aa. bir milyon elmas kazananlar belli olmuş. İnşallah biz kazanırız. Amin. Heh, arkadaşlar mesela bakın arkadaşlar mesela bu bizi yok etti ya. Şimdi bakın arkadaşlar bunu üç ise tekrar canlanıyorsunuz. Canlanıyorsunuz. Ve evet diğer iki savaşlarımızı geçelim. Arkadaşlar bu arada bakın. E, şu çekilişi ben kazanırsam yemin ederim. Bak yemin ederim. E, çekiliş yaparım. Bir çekiliş yaparım. Bir işte bir yorumla bir şey yazarsınız. Tamam mı? Ona göre yemin ederim iş yaparım. Değiştiririm. Yani değiştiririm derken yani size birazcık daha işte yüz, iki bin, üç bin falan. Ee, neyse o zaman diğer savaşımıza geçelim hemen. Dynamike. Dynamike arkadaşlar bom, iki tane böyle bomba fırlatır. Ve e, ultisi de zaten bombanın dört tane hali gibi diyorum, diyorum ben bunu şu anlık. Ve e, ultisi ise aman hiper şarjı ise yani dehşet verici diyebiliriz buna. Az önce ben kaçta zıpladım? Bir dakika ben zıplayamıyordum. Bir dakika. E, hem bu arada arkadaşlar bir de şeyini de göstereyim bari. Şu e, zıpla Dynamike'de atlayış da var.
Ya ben deniyorum da çok olmuyor. Neyse e, arkadaşlar mesela e, sonra e, şimdi aksesuarını göstereyim. Aksesuarda mesela rakip size saldırıyor mu? Bunu basıyorsunuz abi. Donuyor rakip. Bir iki saniyede don donuyor. iki X gibi atlamak mı istiyor? <laughs> iki X ben ne iki X'im arka kardeş. Neyse hadi. Şunu da birazcık yok edelim ya hadi. Var canım sık canım sıkıldı. Burada değil. Şuraya şuraya. Bakın beş bin. Ya arkadaşlar yani Brawl Stars oynayın. Ya bana göre acil yani saniyesine saniyesine direkt yani başladığınız gibi en az bir iki saat oynarsınız çok güzel olur yani. Yani iki saatte en az e, yani normal bir oyuncuysanız iki bin e, falan hatta bin kasarsınız en rahat. E, tamam o zaman e, Dynamike'den çıkalım ve artık videomuzu bitirelim. Videoda bayağı uzun olmuş. <clears throat> Evet, evet. Söyleyemedim. Evet arkadaşlar o zaman videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için video like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.